Hemen Alanya'ya gidelim birlikte. Galatasaray kamp yaptığı noktadan stada doğru hareket ediyor. Emre Kaplan ekip arkadaşımızda söz.
Teşekkürler. Galatasaray kafilesi Alanya'da son toplantısını gerçekleştirdi. Teknik direktör Okan Buruk oyuncularla kısa bir görüşme gerçekleştirdi ve şu an itibariyle de stadyum yolculuğu başlıyor sarı kırmızılı kafilenin. Bir önceki bağlantıda da bahsetmiştik. Gerçekten çok yoğun bir taraftar ilgisi var takım otelinin çevresinde ve o ilgiyle birlikte, o tezahüratlarla, o coşkuyla birlikte Galatasaray kafilesi de şu anda takım otobüsüne biniyor. İki eksik oldu söylemiştik Galatasaray'da. Bir tanesi Günay Güvenç cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Diğeri ise Sergio Oliveira ki aslında teknik heyetin kararıyla buraya getirilmeyen bir isimdi. Şu anda da Mauro Icardi yoğun bir tezahüratla takım otobüsüne doğru geçiyor. Erdem Bey'i de görüyorum. Erden Timur'u, Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili, o da otobüse geçti. Icardi de şu anda bindi. Arkadan gelenlere de bakıyorum. Sanırım Barış Alper Yılmaz'ın da gelmesiyle birlikte artık kafile tamamlanmış olacak. Galatasaray'ın stadyum yolculuğu başlıyor. Dün akşam saatlerinde burada kampa girmişti Galatasaraylı oyuncular, teknik heyet ve yönetim. Ve şu dakika itibariyle de artık o kamp tamamlandı. Dediğim gibi saat on yedi ellide teknik direktör Okan Buruk oyuncularla otelde kısa bir maç toplantısı gerçekleştirdi. Artık son talimatlarını, oyuncularından son beklentilerini onlarla paylaştı. Yaklaşık on beş dakikalık bir toplantının ardından da şu anda Galatasaraylı oyuncular yavaş yavaş takım otobüsüne bindiler. Kafile tamamlanmaya çok yakın ve yavaş yavaş hareket başlayacak. Günay Güvenç de aslında cezalı olduğundan bahsettik ama öğle saatlerinde Antalya'ya geldi, Alanya'ya geldi, takım oteline geldi ve takım arkadaşlarına katıldı. O da şampiyonluk yolunda bu kritik virajda belki sahada olamayacak cezası nedeniyle ama takım arkadaşlarına destek verebilmek adına burada yer alacak. Serge Aurier bugün ilk kez forma giymesini bekliyoruz. Galatasaray'a transfer olduktan sonra sakatlıklar nedeniyle uzunca bir süre takımdan ayrı kalmıştı. Antalya kampında, aslında yaklaşık bir ay önce gerçekleşen Antalya kampında yavaş yavaş takımla çalışmalara başlamıştı. Yine bu kez Alanya'da ilk kez forma giymesini bekliyoruz. Evet, yavaş yavaş takım otobüsü hareket ediyor. Yaklaşık on beş dakikalık bir yolculuğun ardından stadyumda yerini alacak, son hazırlıklarını saha içerisinde gerçekleştirecek Galatasaraylı futbolcular. Oldukça kritik bir gün, oldukça kritik bir viraj Galatasaray için şampiyonluk yolunda kalan yedi virajdan bir tanesi ve en zorlarından bir tanesi şüphesiz Alanya deplasmanı. Ev sahibi ekip de bir hayli formda, son dönemde Fatih Tekke yönetiminde Alanyaspor'da aldığı iyi sonuçlarla dikkat çekiyor.
Onlar da şüphesiz tabii ki bu seriyi sürdürmek isteyecekler. Galatasaray kafilesi taraftarının yoğun ilgisiyle, tezahüratlarla otelden ayrılıyor. Yavaş yavaş stadyuma doğru gidiyor. Hemen muhtemel on birden de bahsedelim. Kalede bugün Fernando Muslera'nın olmasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Aurier, stoper ikilisi Nelson Abdülkerim, solda Derrick Köhn, orta sahanın merkezinde Kerem ve Torreira, on numara pozisyonda Mertens, kanatlarda Barış Kerem, ileride ise Mauro Icardi şeklinde bir ilk on bir ile Galatasaray'ın sahada olmasını bekliyoruz. Galatasaray'ın stat yolculuğu başladı. Biz de takım otobüsünün arkasından stadyuma doğru geçeceğiz. Artık oradaki tüm detayları da hem stat atmosferini hem de takıma dair bilgileri de stadyumdan aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım Ceyda.